Burada ne olmuş? Bu oyuncağın adı nedir?
K.
Kaydırak. Bu çocuk ne oynuyor Aytuğ?
G.
Ne oluyor? Bu çocuk ne oynuyor?
Ç. Ç.
Çocuk ne oynuyor? Saklambaç mı oynuyor?
B. B.
Bitti mi? Peki başka bir yer açalım. Bir, iki, üç. Aa, bunlar ne anneciğim? Bunlar ne anneciğim?
T. T.
Nasıl kokuyorlarmış? Çiçekleri koklamak ister misin Aytuğ? Hmm, çektim elimi ben.
Ç.
Bu ne?
Baba.
Balık. Bu ne?
Pa. Su.
Evet, bu?
M.
Muz mu bu?
T. T.
Bezelye.
N.
Bu?
T. S.
Evet, hmm, lezzetli değil mi? Bu?
H.
Havuç. Peki bu?
Baba.
Şeker.
Sa.
Hı hı. Peki bu?
Fafa.
Zürafa. Bravo. Peki bu?
Debe.
Zebra mı bu?
Odu.
Aferin.
Odu. Odu.
Renk değiştirebilirim. Ben kimim? Bu kalemun.
Odu. Baba.
Evet, bu kim?
Ka.
Ne bu?
Ka.
Kurbağa. Nasıl ses çıkarıyor? Evet. Peki bu?
Pa.
Akvaryumda kim yüzüyor? Su kaplumbağası. Peki bu kim?
Aka. T. Baba.
Ne anneciğim o?
Akaba. T. Baba.
Geyik anneciğim.
D.
Hı hı. Oo, bu ne anneciğim?
Huşe.
Füze değil mi anneciğim? Peki bu ne?
Tata.
Evet.
Tata.
Peki bu anneciğim?
Çat.
Tren nasıl ses çıkarıyor?
Bıcı.
Bıcı bıcı. Peki bu?
Tata.
Peki bu?
Ba.
Balon. Peki. Peki bu ne?
Dede.
Denizaltı. Peki. Başka?
Ba.
Bakalım başka ne var? <gasps> Aytuğ bu ne?
Akıba.
İyi ki doğdun Aytuğ. Üfleyecek misin?
Üf, aferin. İyi ki doğdun Aytuğ. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Aytuğ, burada kaç tane ee, ördek var? Hadi sayalım. Bir.
Va va.
Evet, iki.
Ava.
Üç.
Yağmur.
Anne ördek o.
Anne anne.
Dört. Evet, beş.
A, anne.
Evet, beşten sonra ne geliyor?
Beş.
Beşten sonra altı. Peki bu ne?
Asa.
Ice cream. Bunları biliyor musun?
Tete.
Kelebek. Hangisi sarı bu kelebeklerin? Hangisi sarı bu kelebeklerin?
B B.
Bitti mi? Bitmiş. Tamam, teşekkür ederim.
Yağmur.
Yağmur yağmış. Burada bu ne?
Ayaya.
İtfaiye nasıl ses çıkarıyor?
Ye ye ye.
Evet.
Hadi hadi.
Hangi çocuk mutlu diyor? Happy. Hangisi mutlu? Happy.
Habe.
Happy. Mutlu. Bak bu çocuk mutlu.
Çocuğu.
Çocuk mutlu. Ah, bu ne anneciğim?
Abı.
Uğur böceği mi?
Abı.
Uğur böceği mi bu?